Şuraya yaklaştır. Bütün etrafını çek, her tarafını, böcekli yerleri çek. Çek çek çek.
Merhabalar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir şekilde. Evet, bugün sizler için ilaçlamayla ilgili yine bir videom olacak. Bakın buradaki beş litrelik bidon içindeki sonu kaldı dibinde. Bunu da sinekler için bıraktım. Kenarlarını açarak böyle bir şekilde. Bu dibindeki kırmızı sıvı nedir? Bu benim önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi gülleci bulamacı. Gerçekten çok işe yarayan, bu sene beni böceklerden, ister meyvede olsun ister sebzede olsun kurtarıcım olarak söyleyebilirim. Süs bitkilerinde olsun, sebzelerimizde olsun bu sene kullandığım bir doğal ilaçlama yöntemi. Burası da, bunlar da zakkum çiçeklerim. Bazıları zakkum ağacı der, bazıları genelde bitki, peyzaj süslemelerinde kullanılandır. Evet, bu. Bakın şunun gelişimini ve güzelliğini, çiçeklerin bolluğunu ve üstünde de hala gülleci bulamacının kalıntıları var tabii ki. Evet, şuradaki zakkum çiçeğindeki yapmış olduğum ilaçlamayı göstermek istedim sizlere. Evet, bakın gelişimindeki ve çiçeklerindeki güzellikleri, yoğunluk.
İlk ilaçladığımı da göstereceğim tabi sizler için. Nasıl bir yaprak bitine maruz kalmıştı bu çiçeğim. Bakın hala gülleci bulamacının kalıntılarını görebilirsiniz ve şöyle göstereyim bit ilacı. Bit. Bunu kurtaramam sanmıştım ama gerçekten maşallah gülleci bulamacıyla böyle kurtarıp sağlıklı bol çiçekli bir hale geldi. Bakın ilacın kalıntıları hala üstünde. Çok fena bir şekilde bitlenmişti bu zakkum çiçeğim. Tabi ilaçlama denilince bu gülleci bulamacında genelde yorum olarak söylerler. Yorum atıyorlar. İşte ilacı kullandım. Domateslerim, biberlerimde yanma oldu veyahut da süs bitkileri olsun, ağacımda olsun. Kullandıktan sonra kurudu, yandı gibi yorumlar geliyor. Evet, bunlar doğrudur. Gülleci bulamacını uygularken dikkat etmemiz gereken, ben ilkbahar ayında iki defa, sonbahar ayında da iki defa ilaçlama yapıyorum. Evet, bu sene en yoğun bit ilacı yaptığım gülleci bulamacıyla bu zakkum çiçeği oldu. Bir de birazdan göstereceğim size kurumakta olan nar ağacı. Onu da kurtardım ve çok şükür bu sene verimi yüksek ve çiçekleri bol oldu. Gülleci bulamacını nasıl uygularız demiştik. İlkbahar aylarında hal henüz çiçek açmadan, bakın şu durumdayken, bunlar önceki çiçekleri tabi dökülüyor. Sizler için resmini çekmiştim, onu da atacağım nasip olursa. Şu halde henüz çiçek açmadan koruma amaçlı on beş gün arayla gülleci bulamacını beş litre suya bir su bardağı olarak ilaç pompasında uygularsanız çok güzel bir şekilde sonuç alacaksınız diyorum. Kendim uyguladığımı gösteriyorum sizler için de. Bakın hmm, şu yapraktaki yoğun ölmüş bitler kalıntıları görebilirsiniz. Bakın şu arada Ama böyle yeşillik yoktu tabii, bunlar ölmüş bir şekilde. Bu nedir ki ya? O kadar sarmışlardı ki bitkiyi. Bitki öldü gitti diye üzülmüştüm gerçekten. Ama çok şükür iki defa ilkbahar, yani Mart, Nisan ayında uyguladıktan sonra şunun güzelliğine, verimine bakın. Tekrardan canlandı. Böylece geri bir dönüşüm oldu. Burası da bahçemizin dört bir kenarında asma ağaçları bulunmaktadır. Bakın üzümlerimizin gelişimini, maşallah çok güzel oldu. Üzümlerimize de bu sene iki defa ilkbahar aylarında henüz daha yaprak açmadan uygulama yaptık. Ve sonuç mükemmel gerçekten, verim olsun, yaprak dökümü olsun. Evet, gülleci bulamacıyla kurtarmış olduğum bir bitkim daha demiştim sizler için. Buradaki nar ağacım. Şunun bir gelişimine ve güzelliğine bakalım. Oo, narlar oluşmuş bile, çiçekleri dökülmüş. Maşallah, subhanallah, nara dönüşmüş bakın. Güzel ve sağlıklı görünüyor. Bu nar ağacım şöyle içlerinden göstereyim. Köklerinde ve dallarında oluşan bir yoğun bit ve kuruma, bal hastalığı şeklinde bir hastalık getirdi. Şuradan göstereyim. Bakın hala yoğun dallarda görebilirsiniz. Ben de yoğun bir şekilde bunu ilaçlama yaptım. Gülleci bulamacı ile. Genelde şu kök kısımlarına, kök kısımlarına, şu arkalara ve dal kısımlarına yoğun bir şekilde gülleci bulamacıyla püskürterek ile ilaçlama yaptım. Ve sonuç gerçekten harika oldu, mükemmel. Her zaman belirttiğim gibi gelip de gülleci bulamacını ağacınız çiçekteyken veyahut da böyle meyvede iken atarsanız tabii ki yapraklarında ve çiçeklerinde dökülme olacaktır. Yanlış ilaçlama ile dönülmeyecek zarara uğrayacaktır bitkiniz veyahut da sebzeleriniz. Maşallah çok güzel bir verim oldu nar ağacımın bu sene.
Gülleci bulamacının yanlış uygulandığı yerlerde nasıl kuruduğunu da göstereyim sizler için. Evet, bu baklam çok güzel bir yemyeşil. Önceki videolarda görebilirsiniz. Böyle yoğun çiçekte iken yapmış olduğum hata benim de. Bakın bu şekilde kurumasına sebep oldum. Şurada da bir kiraz fidanım vardı. Onu da göstereyim. Bakın, gülleci bulamacını yanlış zamanda uyguladığım zaman size gerçekleri göstermek için çekiyorum bu videoyu. Evet, ben de bu kiraz fidanımı kurumasına sebep oldum maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu fidan e, yaprakları yeni çıkmıştı ve biraz üzerinde çiçek vardı. Ben de deneme amaçlı hani nasıl olur acaba diye fidanın yapraklarını ve gördüğünüz gibi küçücük kiraz fidanımı nasıl kuruttu. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Gülleci bulamacı gerçekten güzel. Yerinde kullanıldığı zaman, bakın şöyle üzümlerimi göstereyim. Doğru ve yerinde kullanıldığı zaman çok güzel, faydalı ve verimli bir ürün alıyorsunuz. Şöylece üzümlerimizi demiştim ilkbaharda iki on beş gün arayla dört defa henüz daha yapraklarını açmadan uygulamıştım. Gördüğünüz gibi üzerinde hala kalıntıları var. Verimi gerçekten çok güzel oldu. Ve böyle yanlış uygulama olduğu zaman da fidanımızın ve sebzelerimizin kurumasına sebep oluyoruz maalesef.